Sınırlı kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanmak için bazı seçeneklerden bilinçli olarak vazgeçmek stratejinin gereklerindendir. Bu bir yön tayinidir. Birçok insan ya da kurum aynı hatayı yapar. Dağılmış bir enerji yüzeysel sonuçlara ve tatminsizliklere sebep olur. Gereksiz olanı eleyip odaklanmak hedefe ulaşmayı sağlar. İşleri parçalara bölmek, önceliklendirmek ve sadeleşmek, bunlar stratejinin özünü oluşturur. Strateji hem bireysel hem profesyonel anlamda seçici olmayı gerektirir. Bir adım geri çekilip önemli olana odaklanarak en güçlü adımı atabiliriz. Her sabah uzun vadeli hedefiniz için o gün ne yapmanız gerektiğine karar verin. İnsan ilişkilerinizde duygulara önem veren bir yapınız varsa bu konuya da stratejik yaklaşmaya çalışın. Doğru insanlarla bir araya gelmeye çalışın. Güçlü ve yetenekli insanları analiz etmeyi deneyin. Potansiyelleri doğru şekilde değerlendirerek kendiniz için bir faydaya dönüştürebilirsiniz.